Ankara'yı parsel parsel sattı sözleriniz nedeniyle FETÖ'nün talimatıyla Erdoğan'a karşı çıkışlar yapmakla suçlayan Melih Gökçek'le mahkemelik olmuştunuz. Soru gelsin. Melih Gökçek'le aranızdaki husumetin sebebi nedir?
Ya bu tekrar dönmeyeceğim bunlara. Ben sanıyorum iki bin on beş Haziran seçimlerinden önce Mart falandı. O benim hakkımda otuza yakın tweet attı. Hakaret etti. Beni FETÖ'cü olmakla suçladı. Yalan yanlış şeyler söyledi. O gün Bakanlar Kurulu vardı. Ben Sayın Davutoğlu ve bakanlardan bu adamı çağırıp sen ne yapıyorsun bu kadar yanlış, sen bir başbakan yardımcısının istifasını isteyecek bir insan mısın? Kendine gel demesini beklerdim. Onlardan böyle bir şey gelmeyince onlar bana şunu tavsiye ettiler. Ya sen bu adamın söylediklerine ne bakıyorsun? Sen başbakan yardımcısın, onun haddine değil, ben onu çağırır konuşurum demişti. Fakat baktım ki olmadı. O zaman ciddi bir iş yapmak lazım dedim ve kendisiyle ilgili kanaatlarımı söyledim. YouTube'a girenler zaten milyon defa izlenmiş bu konuşmamı bulabilirler. O günden sonra da yine bu konuyla ilgili pek çok televizyonda konuşmalar yaptık. O konuşmalarımı da tekrarlayacak değilim. Aradan da beş sene geçti. beş sene sonra bizim açımızdan husumet var mı yok mu ondan emin değilim. Ama helalleşmesi gereken insanlar var. Onun iftiraları sebebiyle benim damadım, kızım ve torunlarımı perişan etti. Bunun ahireti var, hesap günü var. Yoksa benim onunla hesaplaşmama gerek kalmadı. Ben onun kolunu kestim, o benim sakalımı tıraş etti. Bu iş böylece sakal daha gür çıktı ama kol yerine gelmiyor. Herkes hala bu sözlerimi benim bir atasözü gibi yerinde saklıyor.
YouTube kanalımıza abone olun.